Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir çocuk battaniyesi modeli anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu model ile çocuk hırkaları, yelekleri, şapkaları da yapabilirsiniz. Çok güzel, iki renkli ve çift taraflı kullanabileceğiniz bir model. Hemen modelimize başlıyorum arkadaşlar. 60 adet zincir çektim. 60 adet zincirin üzerine kenarı için fazladan 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve 60 adet zincirin üzerine 60 adet trabzan örüyorum arkadaşlar. Burada zemini beyaz ile başladım. Diğerinde sarı ile başlamıştım. Renk tercihi size kalmış. 60 zincirin üzerine 60 adet trabzan örüyoruz. Her zincire bir trabzan. Bu şekilde zincirimizin tamamına trabzan örüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 60 adet trabzan ördüm ve geriye dönüyorum. 1, 2, 3. 3 adet zincir çekiyorum. Kenarı için 2 trabzan örüyorum. Şöyle yapayım. Şuraya batmıyorum arkadaşlar. Bir yanındaki, yani zincir ile trabzanı tamamlamış olacağım. 2 trabzan örüyorum. Hiç zincir çekmeden 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. yuvaya, 6. yuvaya 2 trabzan, 1, 2, 2 zincir ve 2 trabzan örüyorum. Hiç zincir çekmiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6. yuvaya 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 2 trabzan, 2 zincir ve 2 trabzan aynı yuvaya. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Sırayı tamamladım arkadaşlar. Bu kenarda olduğu gibi 2 adet trabzan bu kenara ördüm. Ve diğer rengime geçeceğim. Sarı rengime geçiyorum. Burada ipimi takıyorum. Bir zincir ile sabitliyorum ve 4 adet zincir ile 5 olabilir. 5 adet zincir ile 1, 2, 3. Alttan 3. yuvayı sayıyorum. 3. yuvaya batıyorum. Ve 10 adet zincir çekiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 adet zincir çekiyorum. Burada 5 adet yuva bırakmıştık. 1, 2, 3. 3. yuvaya batıyorum. Buradaki 3. yuvaya batıyorum arkadaşlar. Ve tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 1, 2 ve 3. 3. yuvaya batıyorum. Bir sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 1, 2, 3. 3. yuvaya batıyorum. Bir sık iğne ile sabitliyorum. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar.
Sırayı tamamladım. Sonda 4 adet zincir çekiyorum yine. Bir üst sırada trabzanın üzerine bu şekilde bağlayarak bırakıyorum arkadaşlar. Tekrar beyaz ipime geçiyorum. Geriye dönüyorum. 1, 2, 3. 3 adet zincir çekiyorum. Bir alt sırada 2 trabzan örmüştük. 2 trabzanın üzerine ve 4 adet zincir çektiğimiz kısmı da içerisine tığımıza alarak trabzan örüyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Baş alıyorum. Bir önceki 2 zincir, 2 trabzan ve 2 trabzan, 2 zincir ve 2 trabzan. 2 zincirle oluşturduğumuz yuvaya batıyorum. Bir alttaki 10 zincire tığımı alarak bu şekilde 1, 2, 2 trabzan örüyorum. 1, 2, 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar ikili 2 adet trabzan örüyorum. Hiç zincir çekmiyorum arkadaşlar. Bir sonraki motife geçiyorum. Burada 2 zincirle oluşturduğum yuvaya tığımı alıyorum ve bir önceki zinciri de alıyorum. 1, 2, 2 trabzan, 2 zincir, 1, 2, tekrar 2 trabzan. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Sırayı tamamladım arkadaşlar. Bu ipimi burada bırakıyorum. Tekrar sarı ipime geçiyorum. Ve burada 4 adet zincir çekiyorum. Bir alt sırada kenarda bir alt sıradaki yuvaya batıyorum arkadaşlar. Bu trabzan ile ikili trabzanın arasındaki yuvaya batıyorum. Tekrar 10 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 adet zincir çekiyorum. Burada bir alt sıradaki yine iki trabzanın arasına hiç zincir çekmemiştik. Bu kısma batıyorum. Yani şuradan baktığımız zaman yakın göstereyim. Buraya batıyorum, sabitliyorum sık iğne ile ve tekrar 10 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Burada bu kez buradan göstereyim. Tığımı geçiriyorum. Bir altta sarı ipimizi battığımız kısmın üzerine şu şekilde batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunu da böyle göstereyim. İki trabzan arasındaki boşluğa, yani bu şekil sıramı bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde tamamlıyoruz sıramızı. Sıramı tamamladım ve tekrar beyaz ipime geçiyorum. Burada yine 4 zincirle trabzanın tepesinden sabitledim. 1, 2, 3, 3 adet zincir çekiyorum. Ve bir trabzan örüyorum hiç zincir çekmeden.
Trabzan örüyorum ve bir alt sırada iki zincirle oluşturduğum yuvaya batıyorum. Zinciri alarak 10 adet zincirimizi alıyorum. 1 2 2 adet zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıyorum. 1 2 trabzan örüyorum. Hiç zincir çekmeden bir sonraki yuvaya batıyorum arkadaşlar. Zinciri de alarak 1 2 2 adet zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıyorum. 1 ve 2. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. 2 zincir ve 2 trabzan. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, sırayı tamamladım. Tekrar sarı ipime geçiyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 zincir çekiyorum. Bir alt sıradaki trabzanın, iki trabzanın arasındaki buradaki yani boşluğa, bir alt sıradaki boşluğa batıyorum ve sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. İki model arasındaki yani bu sarı zincirlerin sık iğnenin üzerindeki boşluğa, buraya batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar 10 zincir çekiyorum. Bu şekilde modelimizi işlem tekrarı yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. İki model arasındaki boşluğa işlem tekrarı yaparak modelimizi devam ediyoruz.
Ben bu kez beyaz zeminin üzerinde gösterdim arkadaşlar. Siz renkleri dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Sarı zemin üzerinde bu şekil, beyaz zemin üzerinde bu şekil. Dilediğiniz renkte uygulayabilirsiniz ama çift taraflı kullanılabilen bir modeldir bu. İki taraflı da harika bir şekilde yeleklerde, berelerde, bebek hırkalarında uygulayabilirsiniz modelimizi. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kolay gelsin arkadaşlar. Sevgiyle örelim.